Merhaba, ben Kevser Karataş. Şimdi vereceğim olumlamaları uyumadan önce yirmi bir gün dinlediğinde bolluk, bereket ve zenginlik kapılarının sana açılacağını göreceksin. Tek yapman gereken şey frekansını onlara ayarlamaktır. Her yeni güne mutlu uyanıyorum. Her gün yenilenmek için bir fırsat ve ben de yavaş yavaş yenileniyorum. Bugün kendimi para getiren fırsatlara açıyorum. İşlerim kolaylıkla ve bereketli bir biçimde ilerliyor. Bolluk ve bereket içindeyim. Evren bolluk dolu. Bunu her nefesimde hissediyorum. Hayat bana sınırsız bolluk sunuyor. Bolluk ilahi bir biçimde bana akıyor ve ben de her gün, özellikle de bugün bana sunulan tüm nimetleri kabul ediyorum. Her nereye baksam fırsatlar görüyorum. Maddi ve manevi zenginlik içindeyim ve buna şükrediyorum. Şükrederek sevindiğim tüm güzellikler artarak hayatıma akıyor. Hayatın her anı mucize ve ben mucizelerin tadını çıkartıyorum. İç huzurum fiziki dünyamdaki bolluğu arttırıyor. Hayatımdaki her şey bolluk ve bereketle uyum içinde. Hayatımın her alanında bolluk ve refah içindeyim. Bugün tüm ihtiyaçlarım tam olması gerektiği anda bolluk ile ilahi bir dokunuşla karşılanıyor. Her zaman her şeyin bana kolaylıkla ve bolca geldiğini görüyorum. Her gün hayatıma daha fazla bolluk ve bereket çekiyorum.
Bugün evrenin bana sunduğu tüm bolluğu ve güzellikleri kabul ediyorum. Bereketli bir gün için hazırım. Kendimi yeni fırsatlara açıyor ve hak ettiğimi bilerek kabul ediyorum. Tüm adımlarım bana para getirecek atılımlara dönüşüyor. Bugün daha da bolluk içinde yaşamayı seçiyorum. Parayı kolayca ve keyifle kazanıyorum. Maddi kazancım sürekli olarak artıyor. İstediğim maddi güce ulaşmak için tüm imkanlara sahibim. Para konusunda kendimi güçlü ve güvende hissediyorum. Para ile ilgili olumlu düşünce, inanç ve fikirlere sahibim. Parayı tanıyorum. Parayı seviyorum. Parayı kendime kolaylıkla çekiyorum. Maddi refah içindeyim. Maddi refah alanım sürekli olarak büyüyor ve genişliyor. Finansal gücüm gün be gün daha da büyüyor. Kendimi finansal olarak güvende ve sağlam hissediyorum. Maddi güvenliğimi sağlamak için gerekli tüm kaynaklara sahibim. Maddi olarak güvende olduğumu ve korunduğumu biliyorum. Bolluk, bereket her zaman yanımda. Maddi güvenlik ve bolluk içinde yaşıyorum. Bolluğu hak ediyorum.
Hak ettiğim bolluğu kabul edip alıyorum. Hayatımda her şey tam. İhtiyacım olan her şey bana veriliyor. Düzenli olarak büyük miktarlarda para kazanıyorum. Para kazanma yöntemimde herkesin en yüksek hayrına çalışıyorum ve evren de beni ödüllendiriyor. Zenginliği her formuyla kabul ediyorum. Hayatımı güzel duygular, iyi ilişkiler ve bol parayla yaşıyorum. Hayallerimi ve daha fazlasını gerçekleştirecek her koşulu harekete geçiriyorum ve her koşulu berekete çeviriyorum. Parayı neşe ile hayatıma davet ediyorum. Zenginliği sevgiyle karşılıyorum. Para kazanmam benim ve hayatımdaki herkes için iyi bir şey. Elime geçmesi gereken bir para varsa o hemen bana gelir. Rahatça para kazanacağım fırsatlar bir bir önüme çıkıyor. Ne kadar harcasam da servetim birikiyor. Ben zenginim. Servet sahibiyim. Keyifle para kazanmanın yolunu biliyorum. İşimi severek, neşe ve coşkuyla yaptıkça maddi gelirim artıyor. Parayı bana gelmesi konusunda özgür bırakıyorum. Para da hayatıma özgürce ve bolca geliyor.
Bugün çok üretkenim. Bugün aklıma muhteşem fikirler geliyor. Maddi başarım sınırsız. Bolluk, bereket içinde yaşamak benim gerçekliğim. Hayatım elimi uzatıp toplayacağım fırsatlarla dolu. Zenginlik bana neşe ve keyif veriyor. Sevdiğim işi yapmakta özgürüm. Neşem ve şevkim arttıkça servetim de artıyor. Beni hep iyi şeyler buluyor. Zenginliğimi paylaştığım için mutluyum. İsteklerim, arzularım dünyayı daha iyi bir yer haline getiriyor. Kendimi gerçekleştirdikçe dünya güzelleşiyor. Para kazanmak ve para harcamak bana yakışıyor. Sürekli bolluk akışı içindeyim. İçimde bolluk akışını engelleyen, bolluk akışına direnen parçaları görüyorum ve onları serbest bırakıyorum. Zenginlik, ilahi enerjinin bir başka ifadesidir. Para, hayat enerjisidir ve daima bana akar. Zengin olmak kaderimin bir parçasıdır. Zenginliğin içinde kendimi rahat hissediyorum. Ben bolluk içindeyim. Bolluk benim doğal hakkım.
Her düşüncem bana neşe, huzur ve bereket getiriyor. En iyisini hak ettiğimi biliyorum. En iyisini hak ettiğim için bana en iyisi gelir. Bolluk içinde olmayı çok seviyorum. Dünya bana pek çok güzellik sunuyor. Düşüncelerim, duygularım, fikirlerim bolluk enerjisiyle uyum içinde. Zengin olmaya alışığım. Benim zengin bir auram var. Benim zengin bir duruşum var. Bol paraya, bol zamana ve bol sevgiye, bol sağlığa sahibim. Sahip olduğum parayı sevgiyle değerlendiriyorum. Bugün daha da bolluk içinde yaşamayı seçiyorum. Parayı kolayca ve keyifle kazanıyorum. Maddi kazancım sürekli olarak artıyor. Ve ben an be an daha da zengin oluyorum. Servetim an be an büyüyor.